Merhaba arkadaşlar. Bugün Figma'nın yeni özelliklerini duyurduğu bir etkinliği vardı. Orada çok güzel özellikler duyurdu. Özellikle tasarımdan koda çevirme konusunda beklenen, yani yıllardır beklenen şeyi yaptı. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda Figma tasarımını koda çevirme üzerine e, araçlar kullanmıştık ve verimli sonuçlar alamamıştık. Şimdi Figma bunu doğrudan kendisi yapacağı özellikleri duyurdu. Şimdi neleri var, neler anlattılar bugün, onları hızlıca anlatmak istiyorum. E, Figma Draw, Figma çizim özelliği geldi Figma'ya. Şurada bakın Dev Mode, burada açılmıyor tabii ki. Dev Mode, Design Mode ve şurada çizim modu var. Buradan artık Figma'da şöyle çizimler yapabiliyorsunuz. Ve başka birçok daha özelliği var. Tasarımcı arkadaşlar için bayağı faydalı olacağını düşündüğüm yeni bir özellik, zaten yeni bir ürün bu. Gayet e, onlar için iyidir diye düşünüyorum. Ben çok bunu kullanacağımı düşünmüyorum bu Figma'da çizim uygulamasını. Ama böyle bayağı şurada Playground'ında gördüğünüz gibi bayağı birçok özelliği var. Birçok iş yapılabiliyor. Sonra e, benim beğendiğim grid yapısı gelmiş. Biliyorsunuz C S S'te biz bunu kullanıyorduk, e, grid yapısını. Şimdi Figma bunu direkt tasarımda eklemiş. Ne yapmış? Hemen bir tane örnek yapalım. Bir tane frame çiziyorum. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Şurada panelde şöyle bir kutu getirmiş. Grid kutusu. Buradan kaça kaçlık bir grid yapısı istediğini seçip o grid yapısını oluşturabiliyorsunuz. Şöyle bir grid yapısı seçiyorum. Boşluklarını ayarlayabiliyorum. yirmi ver-, verdim. Şimdi burada artık şöyle şu görselleri alıp buraya koyduğum zaman bu otomatik olarak içine yerleştiriyor. Ve bu aynı zamanda responsive de bir yapı. Dev modu aldığım zaman da buradan o C S S'ini bana veriyor. Display gridini, aradaki boşluğunu, row gap, column gap diye. Ve bunun kaça kaçlık olduğunu, neler olduğunu burada bana kodda bunu veriyor. Şöyle yine bu gridin de bir playground'ı var. Ee, özellikleri anlattığı oyun alanı olarak kurguladığı bir alan. Şu takvim özelliği güzel mesela. Bakın şöyle şu takvimi şurada yapmış. Şuraya bir grid yapısı koymuş. Şunu aldım buraya koydum. Şimdi bu mesela çok yüksek oldu. Bunu böyle kısaltabiliyorum. Tam şöyle yapıyorum. Ve buraları do-, doldurabiliyorum. Tarihleri yine aynı şekilde. Bunu getir buraya koy.
Şöyle birini, şu ikisini al buraya. Yine bunu bu şekilde Command D ile çoğaltabiliyorum. Şurada bir önerisi vardı bunun. Bakayım burada verecek mi? Vermedi. Figma'nın duyurusunda bu e, rakamları otomatik olarak birden artık kaç tane varsa iki, üç, dört, beş diye sıralayabiliyordu. Özelliğini vermiş. Şu an bana çıkmadığı için onu gösteremiyorum. Yine burada şu an dev mod açılmıyor. Bunun da dev modunu açıp bunun kodunu alabiliyoruz. Hatta şuraya almıştım ben galiba. Şurada şu şekilde C S S kodunu buradan alabiliyorum. Şu ne? Gelelim diğer özelliklerine. Ee, yine Figma Buzz, Buzz mı? Böyle bir ürünü var. Ee, bu da yine tasarımcılar için sosyal medya assetleri hazırlayabilecekleri bir ürün. Bu da benim çok kullanacağım bir şey değil. Evet, bir diğer ürün Figma Sites. İşte bu direkt tasarımı direkt hatta şeye gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra direkt yayına bile yayına çıkartıyor. Böyle bir özellik getirmişler. Bunu şu an merakla bekliyorum. Nasıl yapılıyor, ne yapmışlar, ne etmişler diye. Ama şu an bu açık değil. Try Figma Sites deyince de burada zaten yakında gelecek. Buradan şöyle bir özelliği var. Şu tasarımı alıp buraya koyduğunuz zaman tablet ve mobil görünümlerini otomatik olarak oluşturabiliyor. Bu bayağı bir iyi yani. Mesela şunu aldı koydu ya. Bunları direkt kendisi otomatik olarak oluşturuyor. Ve bunu prototip haline getirdiğin zaman da prototipte küçültüp büyüttüğünüzde o prototipi otomatik olarak bu mobil görünümlerine geçiyor. Ve daha sonra şuradan publish dediğiniz zaman otomatik olarak yine şu domainde bunu yayınlıyor. Bu bayağı ilginç. Bunu merakla bekliyorum. Yakın zamanda çıkar inşallah, bakarız. Ee, bir de Figma Make var. Bu da yine prompt girerek Claude üç nokta yedi Sonnet kullanıyor şu an. Bu da yine sanırım açık değil. Şuradan deneyelim. Şurada birkaç örnekleri vardı bunun. Şunu mesela yani direkt komut girerek bir oyun yapmışlar Figma üzerinden. Şu an low quality seçiyorum. Biliyorsunuz internetim iyi değil. Bakın. Bayağı bayağı iyi bir şeyler geliyor. Bunları merakla bekliyorum. Ateş ediyor muyum? Lan. Aha. Kimi ateş etti? Kim öldü? Ha. Kaç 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 kaç. Evet. E S C ile çıkalım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar Figma bayağı sağlam geliyor. Zaten bu kod tarafında kullandığımız araçları izleyenler bilir. Figma'da yoktu bu, niye yoktu filan derken adamlar zaten arkada yapıyorlarmış. Umarım bayağı iyi olacaktır. Merakla bekliyoruz bu özellikle kod tarafındaki yenilikleri. Gelirse, görürsem, yetişirsem onunla ilgili hemen video yaparım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.